Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, dün gece on ikiye yakın, hatta on ikiden sonra belki bir kardeş bir soru sordu. Hocam Gazze'yi görüyoruz, içimizden neredeyse ölmek geliyor. Yani insan böyle hiçbir şey yapamamaktan, aciz kalmaktan çok zor durumda, böyle bu halde nasıl yaşayacağız? Tavsiyeniz nedir diye. Ve ondan sonra da hem mesaj olarak hem de böyle genele olarak soru olarak onlarca soru aldım. Ve aklıma hemen böyle bir e, cevap, bir de toplu fayda olsun diye bu kelimeleri sizlere söylemek istedim. E, önce cevaba bir hikayeyle başlayacağım. Delikanlı genç, yirmi yaşında bir e, arkadaş, çok güzel bir e, bahar gününde veya yaz gününde denize açılıyor, tekneye biniyorlar, kocaman bir tekne. Ve tekne çok güzel manzaralar arasında suları böyle yararak tabiri caizse devam ediyor yoluna. Bu genç de çok ciddi havanın güzelliğinden, o esintiden, o gördüğü manzaralardan çok keyif alıyor. Ve daha fazla keyiflendiği için böyle birazcık kendini öne doğru eğiliyor. İşte teknenin nasıl suyu yardığını görmesi için. Ve o esnada bir sarsıntı oluyor, bir denge bozulması oluyor ve arkadaş suyun içine düşüyor. Musibetin büyüğü, bu arkadaş yüzme bilmiyor. Bağırıyor, çağırıyor, çığlık atıyor. Tabii büyük bir tekne, yani öyle kolay değil. Allah'tan oralarda elli yaşını geçmiş bir yaşlı bir amca bu genci görüp hemen acil durumu butonuna basıyor. Ondan sonra denize atlıyor. İnsanlar koşuyorlar, işte can yelekleri vesaire, zar zor da olsa çırpına çırpına bu genci çıkarıyorlar. İlk yardım yapılıyor. Genç birazcık işte kendine geldikten sonra bakıyor, amcayı arıyor. Amcaya bakıyor, o orada uzakta kendini kurulamakla meşgul. Amcaya koşuyor, amcaya sarılıyor. Ey amcacığım, nasıl sana teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Ben hayatımın kalanını sana borçluyum diyor. Amca da böyle çok sakin bir şekilde yaşın ve tecrübenin verdiği enginlikle kafasını kaldırıyor, uzaklara bakıyor. Geniş bir tebessüm ettikten sonra der ki, evladım, dilerim ki önce şükür sadece Allah'a, hamden lillahi ala selametik. Allah'a hamdolsun ki seni selamete çıkarttı. Bir şey olmadı sana. Dilerim ki kalan hayatın yaşamaya değer olsun. Şimdi burada soru bana ve sizlere. Kalan hayatımız yaşamaya değer mi bizlerin? Bu İslam için neler yaptık? Gazze için neler yaptık? Bu yaşımıza kadar ne yaptık?
Yani Allah Allah Allah'a kar, Allah karşısına çıkabilecek ne yaptık? Ne diyebiliriz kıyamet gününde? Mahmut, ne yaptın İslam için? Hayatın boyunca sen mesela İslam'la övündün. Şerefini, onurunu, izzetini, soyunu, her şeyini, asaletini hepsini İslam'dan aldın. İslam'a ne verdin? Herkesin kendine bunu sorması lazım. Hepimizin bu soru, bu can alıcı şu soruyla yüzleşmesi lazım. Çünkü gerçekten öyle. Acaba sadece başka bir varlık gibi yiyor, içiyor, yatıyor. Aa, televizyon izliyoruz, üzülüyoruz. Bu kadar mı? İslam bize bunu mu getirdi, bunu mu öğretti bizlere? Bu yüzden kendimize mutlaka bu soruyu sorup buna göre bir plan da yapmamız lazım. Çünkü aynen o gençte de bu soru hayatına böyle bir başlangıç noktası oldu. Her böyle himmeti zayıfladığında, her böyle bir şeyler yapmak istediğinde, e, ne bileyim tembellik onu sardığında hemen o amcanın sorusunu hayal, hayal ediyor, hatırlıyor ve koşuyor bir şeyler yapmaya. Bu yüzden size de kendime de tavsiyem, bir şeyler yapamıyoruz değil, az da olsa maddi yardım mutlaka katılmamız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, beş vakit mutlaka bu insanlara dua etmemiz gerekiyor. Gözümüzün önünde kardeşimiz can, can veriyor böyle e, açlıktan. Yani roketleri geçtim, de işte ne bileyim en son teknolojik silahları geçtim, bombaları geçtim, her şeyi geçtim. Açlıktan, bir şey bulamamaktan ölüyor. Bir şey bulam ağzına bir lokma ata, atamamaktan ölüyor. Ve çevresindeki insanlar onu izliyorlar böyle. Ee, bu yüzden bu manzaralara karşı ma'zireten ila rabbikum. Allah'a karşı bir mazeretimiz olsun. Ya Rabbi, ben bu olayları gördüm. Hiçbir şey yapamıyordum. Hemen Kur'an ezberlemeye başladım. Elimden gelen buydu. Boş durmadım. Bu andan itibaren karar verdim. Kur'an ezberliyorum. Ben hafız olacağım. Ya Rabbi, ben işte çocuklarım var, evim var, işim var. Hiçbir şey yapamıyorum. Ben artık dinime daha önem vermeye başladım. Ben artık ilmi öğrenmeye çalışacağım. Ben kelamının tefsirine bakacağım. Ben hadis nedir öğrenmeye çalışacağım. Ben akide nedir, doğru şekilde nasıl öğrenirim ona bakacağım vesaire vesaire vesaire. Herkesin mutlaka bu soruya bir cevap hazırlaması ve kıyamet gününü düşünmesi gerekiyor ki Allah karşısında bir yüzümüz olsun. Allah karşısında bir yüzümüz olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.